Üç kişi olmaları gerekmez miydi?
Belki Necati Mahur'u kurtarmıştır.
Belki. Ben yine de cesetlerin onlara ait olmadığını düşünmek istiyorum.
Kurtulsa bizimle iletişime geçmez mi peki?
Bilmiyorum ki Hilal. Biz bunun hesabını veremeyiz. Hayatımız biter. Maraşlı'ya bir şey olursa bizim de sonumuz olur. Tek bildiğim bu.
Gidelim.
Ay Allah'ım, bakalım daha başımıza neler gelecek.
Gerçekten artık sinir bozmaya başladım Firuzan.
Sinir bozuyorum çünkü benim de sinirlerim bozuk Dilşat.
Tamam o zaman birazcık susmayı mı denesen?
Biraz daha hızlı gidebilir miyiz lütfen?
Abla trafik var. Ben ne yapayım?
E o zaman başka yerden gidelim.
Ay millet can derdinde sen.
Ben ne? Ben ne Dilşat? Şu halimize bak.
Ya ne var halinde Firuzan? İlhan orada ölmek üzere. Ya belki sakatlandı bilmiyoruz. Ya hiçbir şey olmasa ömürlerinin sonuna kadar hapiste çürüyecekler. Biz en azından dışarıdayız.
Ya biz dışarıdayız da ne oluyor? Şu hayatımızın hapisten ne farkı var? Baksana herkes selamı sabaha kesti bile.
E tamam işte. Birbirimizden başka kimsemiz kalmadı. Ya Firuzan birbirimize destek olmaktan başka çaremiz yok.
Ay Dilşat, biz bir aileyiz masalını kes lütfen.
Sana gerçekten inanamıyorum. Gerçekten tam bir kara gün dostusun. Tebrik ederim.
Tamam sus Dilşat, sus.
Ya sen susar mısın? Sen saçmalıyorsun.
Ya ben sustum, sen de susar mısın artık? Hala gelmedik mi?
Abla gidiyoruz ya işte.
Biraz daha hızlı lütfen, biraz daha hızlı.
Çekerim sağa, indiririm aşağı. Adamın asabını bozmayın ya. Car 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 beynimi, başımı yedim ben.
Ya kardeşim, bizim eşlerimiz hastanede şu anda. Benim kocam kalp krizi geçirdi.
E normal, iyi de dayanmış.
Ne diyorsun sen ya?
Bu çeneye diyorum iyi dayanmış.
Ya sağa çeker misin lütfen, ben ineceğim. Çek.
Ya Firuzan lütfen.
Yok ya, terbiyesizlik.
Firuzan.
Terbiyesiz. Yok ya, yok, baksana ne diyor. Yok.
Ya Firuzan dur. Ya Firuzan lütfen durur musun?
Ne?
Ya, <laughs> beyefendiciğim çok rica ediyorum. Lütfen devam edebilir misiniz? Bakın bizim eşlerimiz zor durumdalar. Lütfen gidebilir miyiz? Bu saatten sonra başka taksi bulamayız. Lütfen çok rica ediyorum. Devam edelim. Firuzan sen de bir sus ne olur ya. Lütfen.
Ahmet Bey, nasıl durumları, iyiler mi?
Merak etmeyin, ikisinin de durumu çok iyi.
Ne olmuş tam olarak?
Ya maalesef saldırıya uğramışlar. Yani adamlardan biri de İlhan Bey'i tornavidayla yaralamış. Aziz Bey de bunu görünce kalp spazmı geçirmiş.
Firuzan tornavida diyor. Yok benim İlhan'ı görmem lazım. Başka türlü rahat edemem. Nerede odası İlhan'ın?
Dur, dur bir Dilşat dur.
Dilşat Hanım sakin olun, sakin olun. Bana güvenebilirsiniz. Hem İlhan Bey de Aziz Bey de gerçekten çok iyiler. Tedavileri yapıldı. Doktor raporundan sonra hapishaneye geri götürülecekler.
Geri mi götürülecekler?
İlhan Bey'in yarası hafif olduğu için organlarda zarar yok. Yani dikiş atıldı. Verilmiş sadakası varmış açıkçası.
Ya verilmiş sadakası olsa bu durumda mı olurdu?
Ölebilirdi Firuzan Hanım. İkisi de ölebilirdi.
Ben İlhan'ı görmek istiyorum.
Şu an tutuklu oldukları için tedavileri jandarma gözetiminde yapılıyor. Yani savcılığın izni olmadan görüşemezsiniz. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım izin almak için.
Peki ne kadar kalacaklar? Sizin izni almanız ne kadar sürer?
Yok ben İlhan'ı göreceğim.
Dilşat! Siz bir an önce şu izni alın lütfen.
Tamam, tamam ben halledeceğim.
Ne yapacağız şimdi? Hapishaneye dönersek bu kadar şanslı olamayabiliriz. Bu sefer akşamını öldürürler bizi. Kim bunlar ya, kim? Savaş mı? Behram'ın bağlantıları mı? Kim?
Mızıldamanın faydası yok artık. Olan oldu. Ne olacaktı? Onca haltı yedikten sonra hiçbir şey olmamış gibi elini kolunu sallaya sallaya hayatına devam edecektin.
Daha kaç kere özür dileyeceğim baba?
Onun için söylemiyorum.
Bırak itiraf edeyim, üstüme alayım her şeyi dedim, bırakmadın. Madem öleceğim, bu sefer çözeceğim ben bu işi.
Memur Bey, kendisi benim kocam. Bir içeri girip görebilir miyim? İlhan, İlhan buradayız, yanındayız.
Dilşat mı? Dilşat! İyiyiz biz, merak etmeyin.
Ya
Hanımefendi olmaz. Eşinizi tutuklu göremezsiniz.
Tamam Dilşat'cığım tamam bir sakin ol. Beyefendi bakın içeridekiler bizim eşlerimiz. Birazcık daha esnek davranamaz mısınız?
Hanımefendi savcılığın izni olmadan müsaade edemeyiz. Biz de talimatları uyguluyoruz. Lütfen siz de biraz anlayışlı olun.
Ya memur bey şu kapıyı açacaksınız. 2 dakika yüzlerini göreceğiz. Ne var bunda?
Hanımefendi prosedür böyle. Lütfen daha fazla zorluk çıkarmayın. Buyurun siz şöyle alalım. Lütfen.
Tamam, tamam Dilşat'cığım gel biz biraz hava alalım. Ahmet Bey iznimizi alsın öyle geliriz. Gel, gel. Gel, gel hayatım gel. Heh. Alabildiniz mi izni?
Gerekli tüm yerlere başvurularımızı yaptık. En kısa zamanda çıkacağını umuyoruz.
Hapishaneden bir haber var mı? Onları geri oraya yollamayacağız değil mi?
Yok, başka bir hapishaneye sevk edecekler. Ama Bakın sizinle açık konuşacağım.
Ama?
Bu tür olaylar tekrarlanabiliyor. Yani başka bir hapishaneye de sevk edilseler, yani bu saldırı yapan kişi ya da kişiler peşini bırakmayacaklardır.
Ya Firuzan onları ölüme terk etmeyeceğiz değil mi? Ya bunun bir çaresi çözümü yok mu?
Savcıyla ve cezaevi müdürüyle konuşup özel hücreye alınması konusunda elimden gelen her şeyi yaparım. Ama dediğim gibi yani bu adamların sağ solu belli olmaz.
Öldürecekler onu.
Dilşat bir sakin ol.
Öldürecekler.
Peki bunu kimin yaptırdığını bulamaz mıyız? Yani Aziz'in bir sürü tanıdığı var. Araya birilerini soksak.
Elimden gelen her şeyi yapacağım. Siz gönlünüzü ferah tutun lütfen.
Tamam, teşekkür ederiz.
Hala inanamıyorum ya. Düştüğümüz şu duruma inanamıyorum. Şuraya bak. Hastane yatağına kelepçelenmiş yatıyoruz. Daha birkaç saat önce leş gibi hapishane tuvaletlerini temizlerken şişlendim resmen. O da provasıymış. Çok yakın zamanda öleceğim. Benim bir oğlum var ya. Bana sana bir şey olursa ona kim bakacak baba?
Düşünme artık bunları. Annesi var, halası var. Canları gibi seviyorlar onu.
Öleceği zamanı bilmek insanı delirtir derler ya baba. Beni delirten ne biliyor musun? Pişmanlık. İşim işim diye debelendim durdum gece gündüz. Oğlumun en önemli günlerini bile kaçırdım. Sorsan en sevdiği film ne onu bile bilmem. En son neye en çok güldü onu da bilmem.
Üzme artık kendini. Sen ne yaptıysan oğlun için yaptın. Ona daha iyi bir gelecek hazırlamak için yaptın. İleride bir gün o da anlayacaktır bunu.
Ve ben anladığını bile göremeyeceğim.
Hayat ne çok pişmanlıkla dolu.
Baba sana bir şey soracağım. Ömer'i gerçekten sen mi öldürdün? Bu sessizliğini evet olarak mı kabul etmeliyim? Hadi baba söyle. Savaş denen adam durup dururken musallat olmadı bize değil mi? Ömer'i sen öldürdün değil mi?
Hayır. Ben öldürmedim. Necati öldürdü.
Ne? Abim? Neden? Nasıl ya?
Çocuklarım var benim. Daha çok küçükler. Sadık! Beni duymuyor musun? Kimseler yok mu? Duymuyor musun beni Sadık? Yardım edin!
Demek ondan öyle. Durmadan içiyor. Ayık olmaya tahammül edemiyor değil mi?
Kimsenin bilmesini istemedim. Zaten çok eziyet çekti çocuk. Bilinirse daha beter olacaktı.
Daha ne kadar beter olabilir ki? Adamın hayatı mahvoldu. Alkolik, işe yaramaz birine dönüştü.
Ne yapsaydım oğlum? Abini ihbar mı etseydim?
Hayır tabii ki. Bütün suçu üzerine alıp yıllarca sakladın. Annemden bile. Sevdiği adam senin öldürdüğünü sanarak yaşadı öldü değil mi?
Yapacak bir şey yok. Sır saklamanın da bir bedeli var oğlum.
Doğru diyorsun. Sır saklamanın da bedeli var. Hepimiz o bedeli ödüyoruz işte. Kadere bak be baba. İki oğlun da katil oldu desene.